Merhaba arkadaşlar. Rüya görmek konusunu, rüyaları yorumlama konusunu çok eski ve değerli kaynaklardan araştırdım. Ve bunları alfabetik sıraya göre video olarak yayınlamaya karar verdim. Yorumları tek tek değil de her videoya mümkün olduğunca çok yorum sığdırmaya çalıştım. Aradığınız yorumu, örneğin leylek diyelim, İlk, ikinci, üçüncü videolarda bulamayabilirsiniz ama e, videolarımın serisinde mutlaka bulacaksınız. Ancak videolarımızın devamının gelmesi için, bize destek olmak için kanalıma üye olmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Şimdi abdest almakla başlıyoruz. Abdest almak. Bir kimse rüyasında abdest almaya uygun olan bir su ile abdest aldığı halde ikinci bir defa daha abdest aldığını görse, o kimsenin gönlünün aydınlanacağını delalet eder. Çünkü abdest almak nurdur. Rüyasında temiz bir su ile abdest aldığını gören kimse isteklerine kavuşur. Eğer abdestini tamamlayamazsa bu rüya aksine yorumlanır. Rüyada sudan gayri şeylerle abdest aldığını görenin rüyası onun borçlanacağına delalet eder. Boy abdesti almak güzelliğe Allah Celle Celaluhu Hazretleri tarafından korunacağına işarettir. Namaz kılarken aynı zamanda da abdest aldığını gören kimse düşmanından halas olur. Rüyada soğuk ve karanlık bir yerde abdest aldığını veya gusül ettiğini görmek, çalınan eşyasının bulunacağını, abdest alıp da namaza durduğunu görmek üzüntüden kurtulacağına delalet eder. Abdestsiz namaz kılmak o kimsenin sermayesi olmadığı halde mal ve para kazanacağına yorumlanır. Bir kimsenin namaz kılınması caiz olmayan bir yerde abdest olduğu, abdestsiz olduğu halde namaz kılma, namaz kıldığını görmesi çok arzu ettiği bir şeyi elde edemeyeceğine delalet eder. Yatağından kalkamayacak kadar hasta olup yatağında abdest aldığını gören kimse erkek ise karısından, kadın ise kocasından, dulsa sevdiklerinden ayrılır. Cünüp olduğu halde abdest aldığını gören çok zor bir iş yapmak zorunda kalır. Abdest hakkındaki yorumlar bu kadar. Abdest bozmak.
Küçük abdestini bozduğunu görmek, sıkıntıdan kurtulmaya, büyük abdestini yaptığını görmek borçtan, hasta ise hastalıktan kurtulmaya işarettir. Abdestini abdesthanede değil de açık ve herkesin göreceği bir yerde yaptığını görmek, hakkında bazı dedikoduların yapıldığına, abdestini evinin odasında bozduğunu görmek, düşmanlarının olduğuna delalet eder. Ab-ı hayat. Rüyada ab-ı hayat denilen mevhum bir suyun aktığı bir çeşmeyi görmek, uzun ömürlü olacağına ve dünyadaki işlerinin yolunda gideceğine işarettir. Rüyasında ab-ı hayatı içen bütün borçlarından, dertlerinden, hastalıklarından, üzüntülerden kurtulur. Abide. Rüyada bir şehrin ünlü abidesini görmek uzun bir hayat süreceğine delildir. Abide tarihi bir kalıntı ise kendisi ileride adı unutulmayacak bir kişi olarak memleketinde isim yapar. Abla. Rüyasında ablasını görmek, bekar ise yakında iyi bir evlenme yapacağına, evli ise bir kız çocuğu doğuracağına, bu kız çocuğu doğuracağına bu rüyayı bir erkek görmüş ise beklenmedi, beklemediği bir yer, bir yerden eline biraz para veya mal geçeceğine veyahut çok hayırlı bir haber alacağına işarettir. Bir rivayete göre ablasından büyük bir menfaat göreceğine, ablası yoksa onun yerine koyduğu bir kimseden aynı şekilde bir menfaat bulacağına delalet eder. Bazı tabircilere göre ise rüyada abla görmek şefkatle ve saygıyla yorumlanır. Rüyada bir ablası olduğunu görmek aile içinde çok sevildiğine işarettir. Ablasını yanaklarından öptüğünü gören mutlu bir geleceğe sahip olur. Ablası tarafından öpüldüğünü görmek ise kendisinin ev halkına bağlılığını gösterir. Abluka. Rüyada etrafının kuşatılarak ablukaya alındığını görmek, düşmanları tarafından işine sekte vurulacağını ve rakipleri yüzünden büyük zararlara uğrayacağına delalet eder. Etrafındaki abluka, ablukayı yararak bundan kurtulduğunu görmek, işinde ve ticaretinde ilerleyerek para kazanmak için hiçbir engeli kalmadığına işarettir. Bir sevdiği kişinin abluka içinde olduğunu ve onu kurtarmak için kendisinden yardım beklediğini görmek, mali durumu bozuk bir kimsenin ondan borç para isteyeceğine delalet eder. Acele. Rüyada acele ettiğini görmek iyi değildir. Çünkü şeytanın işi aceleciliktir. Acele ettiğini gören hataya düşer. Dine ait bir hususta acele ettiğini görmek iyidir. Eğer acele ettiği şey dünyaya ait ise iyi değildir. Yalnız evlenme hususunda acele etmek hayır ile yorumlanır.
Acele etmek rüyada pişmanlığa işarettir. Rüyada acele düşünme ile, düşünme de acele ile kıyaslanır. Düşünüp acele etmediğini görmek her işte acelenin zıttı ile yorumlanır. Dine ait bir işle düşünerek hareket ettiğini görmek hayır değildir. Bu ancak dünyaya ait işlerde hayırlıdır. Acem. Rüyada acem görmek ticaretle yorumlanır. Rüyasında bir acemle konuştuğunu gören ticaret yapar ve kaz- ve kazanç sağlar. Halktan biri ise veya bir kadın ise zengin bir kimseden iyilik ve menfaat görür. Acemi. Rüyada kendisinden istenen bir işi yapmadığını görmek, yapmak istediği halde bazı sakıncaları yüzünden çok önemli bir kararını yerine getiremeyeceğine delalet eder. Acemiliği yüzünden yaptığı işi bozmak, bulunduğu bir işte veya memuriyette başarılı olamayacağına işarettir. Acente. Rüyasında bir vapur veya bir tren acentesinden bilet aldığını veya almak için acenteye gittiğini görmek, yapmak düşüncesinde olduğu bir işi hususunda bazı başvurularda bulunacağına, onlardan olumlu cevaplar alacağına işarettir. Acı. Acı yemek aksiyle yorumlanır. Rüyasında acı biber yediğini görmek, eğer biberler taze ve yeşilse sağlığa, dövülmüş halde kara veya kırmızı biberse kötü bir haber alacağına delalet eder. Acı yediğini görmek mide hastalığına tutulacağına işarettir. Acı çekmek. Rüyada herhangi bir yerinin acıdığını duymak ve görmek, yeni bir işe gireceğine, acıyan yerinin iyileşmesi için bir ilaç aldığını, aldığını görmek, büyük bir kişiden yardım göreceğine işarettir. Acıyan yerinde bir çıban veya ona benzer bir yara varsa, kısmete, yarayı ameliyat yaptırdığını görmek, kısa zamanda zengin olacağına delalet eder. Acı tatmak. Rüyada görülen bazı şeyler aksi manaya yorumlanır. Mesela bazı hallerde ölüm hayattır. Bunun gibi bazı hallerde acı tatmak tatlı söze, tatlı söz ise yolculuğa delalet eder. Eğer acı olan şey bir başkasına ikram ediliyorsa, bu kimse kendisine acı ikram edenden fayda görecektir. Önce tatlı gibi gelen, dilde sonra acı tesiri yapan şey ise hayra yorulmaz. Bu bir işte veya dostlukta aldanılacağını anlatır. Acı olan şeyi sahibini tanımadan yabancı elden tatmak, yeni bir dost bulmak manasına da gelebilir. Fakat eğer tadı acı olan şey yenildikten sonra ağızdan çıkarılırsa bu rüya iyiye yorumlanmaz.
Acıkmış. Bir başkasını görmek iyiye yorumlanmaz. Kendisinin acıkmış, kendisinin acıkmış olduğunu görmek servet, servetini kaybedeceğine delildir. Bazı tabircilere göre ise aksidir. Karnını acıkmış gören bir derdi artmış ve ondan kurtulmuş demektir. Karın acıkması yeni bir iş, yeni bir servettir. Kimisine göre. Aç. Rüyada aç bir insan görmek, rızkın bol olacağına, açı doyurduğunu görmek, beklemediği bir yerden büyük bir fayda göreceğine, aç bir insanı sofrasına alıp onunla yemek yediğini görmek, uzak bir yerden hayırlı bir haber al- alacağına delalet eder. Açık gözlülük. Rüyada bir şey hakkında veya herhangi bir işte açık gözlülük yaparak başkalarının hakkına el uzatmak veya onların daha önce kendi hakları olan mesela bir kuyrukta en öne geçmek suretiyle başkalarının haklarına tecavüzde bulunmak, uyanıklığa, eğer ticaret yapıyorsa başka kişilerin kârlarından faydalandığına, memur ise bir işi yapmak için rüşvet aldığına, esnafsa terazi hilesi ile insanların hakkını yediğine, işçi ise yaptığı işlerde dalga geçerek patronunu, patronunu zarara soktuğuna, ev kadını ise kocasının kazancını gerekmeyen yerlere harcayarak kocasına zarar ettirdiğine işarettir. Açık gözlülük pek hayra yorulmuyor anlaşılan. Açılış. Rüyada bir okulun, bir mağazanın, bir parkın ve buna benzer birçok yerlerin açılışında bulunduğunu görmek, hayatının geniş bir çalışma içinde ve bol kazançlı ve sağlıklı geçeceğine delalet eder. Açlık. Rüyada açlık ihtirasla yorumlanır. Rüyasında aç olup bir lokantaya girmek istediği halde giremediğini görmek, almak istediği birçok şeyler olduğu halde parası olmadığı için alamadığına delalet eder. Aç olup da bir yerde karnını doyurduğunu görmek, dünya nimetlerinden faydalanacağına işarettir. Kendisinin aç bir kişiyle karşılaştığını ve kendisinden yardım istediğini gören, akrabalarından yoksul bir aileye yardım eder. Bazılarına göre rüyasında karnının aç olduğunu gören günahkardır. Ada. Rüyada ada görmek, dostlarının, dostlarının kendisinden yüz çevirdiklerine delalet eder. Rüyada bir adada olup oradan çıkmak için hiçbir aracın bulunmadığını görmek, ümitsizliğe, adadan bir vapura binip vapurun fırtınaya yakalandığını görmek, düşmanlarının çokluğuna, adadan yüzerek bir başka sahile çıktığını görmek, sıkıntılardan kurtulup feraha çıkacağına işarettir. Bir rivayete göre ada görmek, Dayanağı, argodaki deyimle dayısı olmayan bir kimse ile yorumlanır. Adaya gitmek, girmek istediğini fakat bir araç bulamadığını görmek, bir işe girmek veya bir işe iş istemek için başvuracağı kimseyi tanımadığına ve bu hususta zorlukla karşılaştığına delalet eder. Adaçayı. Rüyada adaçayı görmek hastalanacağına delalet eder. Adaçayını pişirdiğini görmek bir hastaneye yatacağına, adaçayını pişirip içmek hastalıktan iyileşeceğine işarettir. Rüyada adaçayı içtiğini görmek uzak bir yerden bir menfaat göreceğine, başka bir kimseye adaçayı ikram ettiğini görmek başkasına yardımı dokunacağını, dokunacağına yorumlanır. Adak. Rüyada adak görmek bazen hayra, bazen şerre yorumlanır. Rüyada bir adak için bir sürüden kurban aldığınızı görmek, verilen bir sözün yerine getirileceğine, aldığınız adağı kesip dağıtmadığınızı görmek, zekatınızı eksik verdiğinize, size verilen bir adak etinden yediğinizi görmek, biri hakkında kötü sözler söylediğinize, sizin adak etinden dağıttığınızı görmek, günahlarınızın affedileceğine delalet eder. Adale. Rüyada adale görmek, sağlığa dikkat etmenin lüzumuna, fazla çalışıldığı için sıhhatinin bozulduğuna işaret eder. Adam. Rüyada adam görmek birçok şekilde yorumlanır. Yolda herhangi bir kimseyle tartıştığını görmek, evinde eşiyle arasının açılacağına, bir taksi şoförüyle ağız kavgası yaptığını görmek, pat-, patronu veya iş ortağı veya amiriyle anlaşamadığına işarettir. Birlikte iş yaptığı ortağına veya emrinde çalışan bir işçiye veya memursa masa arkadaşına bir ikramda bulunduğunu veya onlarla birlikte bir yemekhanede yemek yediğini gören büyük bir nimete ulaşır veya kazancı artar. Aday. Rüyada kendisinin bir işe aday olduğunu gören, bulunduğu işinde kazancı artar. Kadın ise evlenir. Evli ise kocasından çok mal kalır. Bir adayın seçilmesi için sandık başına gittiğini gören, sevdiği bir arkadaşından büyük bir menfaat görür. Adım. Rüyada bir yerin kaç metre olduğunu anlamak için orayı adımladığınızı görmek, ticari veya başka bir hususta zor bir durumda olduğunuz için bunu çözmeye çare aradığınıza işarettir.
Adliye. Adliye görmek hayırlı değildir. Bir adliye binasında bulunduğunuzu ve bazı kimselerle mahkemelik olduğunuzu görmek, sağlığınızda bazı bozukluklar olduğuna, mutlaka bir doktora başvurmanız gerektiğine veya işlerinizdeki aksak-, aksaklıklar için bir maliyeci uzmana danışmanız lazım geldiğine delalet eder. Bazılarına göre rüyada adliye binası görmek işlerinin bozulduğuna işaret eder. Adliye, adliye binasından içeri girdiğini görmek bir işinden dolayı mahkemeye düşeceğine, mahkeme koridorunda bir avukatla konuştuğunu görmek düşmanlarının galebesine, kendisinin bir mahkeme salonunda bir başkasını savunduğunu veya bir avukatının bir avukatın kendisini savunduğunu görmek karışık işlerinin düzeleceğine işarettir. Mahkeme kapısından çıktığını görmek işlerinin uzayacağına, girdiğini görmek ise bunun aksine işaret eder. Adres. Rüyada birisinin sizden bir adres sorduğunu veya sizin bir kimseden adres sormanızı görmek, bugünlerde başınızın ummadığınız bir olaydan ötürü derde gireceğine ve bu bakımdan çok dikkatli davranmanız gerektiğine işarettir. Bazılarına göre bir kimsenin sizden adres sorması veya sizin birinden adres sorduğunuzu görmek, hasta olan bir arkadaşınızın sizin ziyaretinizi beklediğini ve onu arayıp sormanız gerektiğini işaret eder.